Merhabalar, ben Doktor Mehtap Özkahraman Kırık, kulak burun boğaz doktoruyum. Sizlerden gelen sorulara bugün cevap verelim istedik. on tane soru hazırladık burun ameliyatı ile ilgili, daha doğrusu sizin hazırladığınız sorular bunlar. Onları cevaplayalım isterseniz. Birinci sorudan başlayalım. Burun ameliyatı yazın yapılır mı diye sormuşsunuz. Bu çok gelen sorulardan biri gerçekten de. Burun ameliyatının yazın ya da kışın yapılmasında herhangi bir fark yok aslında. Ancak yazın yapıldıktan sonra hastanın güneşe maruz kalmaması lazım. Sıcakta hem kanama riski artar hem de güneş sonrası yüzde leke kalma ihtimali olur. O yüzden güneşe maruz kalmayacaksa, hasta kendini koruyacaksa hiçbir sakıncası yoktur. İkinci sorumuz. Ameliyat ne kadar sürer, ne kadar saat sürer diye sormuş bir hastamız. Kabaca iki saat kadar, iki iki buçuk saat kadar sürer ilk vakaysa. Bazen ikinci, üçüncü vakalarda, yani revizyon vakalarda daha fazla sürebilir tabii ki. Üçüncü sorumuz, tampon kullanıyor musunuz? Tampon çıkarılırken ağrı oluyor mu diye sormuş bir hastamız. Tampon kullanıyorum, evet. Burun ameliyatları sonrası kullanıyorum. Ancak bu kullandığımız tamponlar eskiden kullanılan böyle koca koca tamponlar değiller. Bunlar silikon, yumuşak, yaprak şeklinde, e, içinden hava geçen silikon tamponlar. Ve çıkarırken hayır, ağrı hissedilmiyor. Neden? Çünkü bunu ikisini birbirine bağlayan bir adet sütürümüz, yani dikişimiz var. Onu açtıktan sonra yavaşça çıkarıyoruz. Hastalarımız ağrı hissetmiyor. Eskisi gibi değil, tekrar söylüyorum. Dördüncü sorumuz peki. Burun ameliyatı olacağım ancak gözlük kullanıyorum demiş bir hastamız. Ne zamana kadar gözlük takabilirim? Burun ameliyatı sonrası ilk üç ay hastanın burun bölgesine, yani şuradaki kemiklerine herhangi bir baskı istemiyoruz. O yüzden ilk üç ay kadar hele de ağırsa gözlük kullanmasını istemiyoruz. Hastalara öncesinde bunu söylüyoruz. Gözlük kullanan hastalar da lens kullanmayı tercih edebilirler bu dönemde. Üçüncü aydan sonra başlayabilirsiniz, evet. Beşinci sorumuza geçelim. Ameliyat sonrası şişlik morluk olacak mı? Her hastada olacak diye bir şey yok. Tabii ki bu hastadan hastaya değişir. Hastanın cildinden cildine, kalitesine göre değişir. Ancak son yapılan teknolojilerle artık daha güzel aletler kullandığımız için şişlik morluk çok daha az oluyor eskisine göre. Yani kullandığımız aletler daha ince aletler, yani o eskiden kullanılan guj ve çekiçler yerine daha ince ince mikro testereler ya da piezo denen cerrahi kullandığımız için şişlik morluk çok daha az olmakta.
Diğer sorumuza geçelim. Hocam sinüzitim de var. Aynı ameliyatla, burun ameliyatıyla birlikte olur mu diye sormuş bir hastamız. Bu çok güzel bir soru gerçekten de. Çünkü ben bir kulak burun boğaz cerrahı olarak hasta burun ameliyatı için geldiyse eğer hem burun içine bakıyorum, burnunun içini muayene ediyorum, hem dış kısmına bakıyorum. İç tarafındaki patolojiler, yani burnun içinde bir eğrilik varsa, burun etleri büyükse aynı seansta burun ameliyatını da yapıyoruz tabii ki. Sinüziti de varsa hastanın, sinüslerin ağzı kapalıysa muhakkak onlara da müdahale ediyoruz. Bu bizim açımızdan avantaj. Hem burnun iç, iç yapısını yani fonksiyonunu düzeltiyoruz, hem de dış yapısını, estetiğini düzeltiyoruz. Bu yüzden de buna fonksiyonel burun estetiği ameliyatı diyoruz biz. Diğer sorumuza geçelim. Burnu kırıyor musunuz hocam demiş. Ee, az önce de söyledim. Aslında şu anda biz buna burun kırma demiyoruz da burnu şekillendirme, yani bu burun kemiklerini kesme ya da şekillendirme diyoruz. Neden? Dediğim gibi yeni çıkan teknolojilerle birlikte kullandığımız aletlerde artık küçük küçük kesiler yapıyoruz. Mikro cerrahi kullanıyoruz, yani mikro testereler kullanıyoruz. Piezo denen bir aletle de küçük kesiler yaparak bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Son sorulardan biri, on yedi yaşındayım, burun estetiği olabilir miyim diye bir soru var. Aslında biz kabaca on sekizinden sonra ameliyat öneriyoruz diyoruz ama kadınlarda bu on altı, erkeklerde on yedi yaşa da çekilebilir. Yani kemik yaşı normalse hastanın kemik, kemik gelişimi yeterliyse evet on yedi yaşınızda muayeneden sonra karar veriyoruz buna, ameliyat olabilirsiniz. Burun ameliyatı sonrası alçı ne kadar süre kalır hocam diye sormuş bir hastamız. Burun ameliyatı sonrası üzerinde bir alçı oluyor hastanın. Termal bir alçıdır bu. Bu alçıyı beş ila onuncu gün arası çıkarıyoruz biz. Son sorumuza geçiyoruz. Ameliyat öncesi Photoshop kullanıyor musunuz demiş bir hastamız. Evet, ameliyat öncesi muayenemde hem hastanın muayenesini yapıyorum, burun iç tarafına bakıyorum, hem resimlerini çekiyoruz. Resimlerle birlikte bir Photoshop düzenliyoruz. Ve hastanın da isteğiyle birlikte hem hastanın isteği hem kendi isteğimle, kendi gözümle birlikte hastayla birlikte karar veriyoruz nasıl bir burun istediğine. Yani kavisli mi olsun, daha düz mü olsun, biraz daha kalkık mı olsun, daha doğal mı olsun gibi şeyleri Photoshop'la belirliyoruz. Ancak bunu hastaya vaat etmiyoruz biz. Sadece kabaca bir fikir verme açısından bunu tercih ediyoruz, gerçekleştiriyoruz. Hastayla karar vermek için bunu gerçekleştiriyoruz. Ardından ameliyatını yapıyoruz. Bugünlük sorularımız bu kadar. Başka sorularınız olursa başka zamanda yine böyle soru cevap yapabiliriz. Herkese iyi günler.